yirmi ya da yirmi ya da otuz yaşına kadar olan bir gencin aklının benim için hiçbir önemi yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Buna ukalalık diyebilirsiniz. Buna çok bilmişlik diyebilirsiniz. Ben bunu bir mütevazi insan olarak söylüyorum. Yok. Gereksiz yere şişiriyorlar sizi. Gereksiz yere böyle bir şey yapıyorlar. Arkadaşlar yani <laughs> çok büyük bir hatanın içinde yaşıyorsunuz hayatınızı. O yüzden vazgeçin, bir geri çekilin şöyle bir durun. Bir durun ya. İnsanlar sizlerden ve bizlerden çok güçlü bir şekilde düşünmüşler. Biz insanlık olarak altı bin, yedi bin, belki de yirmi bin yıldır düşünüyoruz. Bilgi topluyoruz, tartıyoruz. Bu programlar çıktı diye, işte ne bileyim ben bilgisayarda iki tane application yapıldı diye daha iyi bir duruma gelmediniz ve gelemezsiniz. Mümkün değil bu. Gerçekten mümkün değil. Herife bak, çıkmış konuşuyor. Arkadaşlar ben doksan yedi yılından beri internet kullanıyorum. dokuz yüz altmış çekirdekli bilgisayarlarda hesap yapıyorum. Uçak nasıl uçuyor, nasıl gürültü çıkartıyor diye bir sürü denklem çözüyorum. Biraz da işte matematik tarihi anlatıyorum, biraz da felsefe biliyorum. Biraz. O yüzden geldi diyelim, hocam öyle bir ayrım yok bilmem ne falan dedi. yirmi yaşındaysa abi haklısın diyorum. Hakikaten helal olsun sana. Devam. otuz otuz beşlere falan geldiyse, şimdi haklısın dersen, göndersen sıkıntı çünkü ömrü bitmiş. <laughs> otuz beşe gelmiş artık, otuza gelmiş. Durum tehlikeli. Acaba bir hani nasıl diyelim sözüne sana önem verir mi? Senin sözünü anlar mı? Tartar mı diye tartıyorsunuz karşı tarafı. Hakikaten iyi niyetli, anlayacak, tartacak. O zaman bir şeyleri veriyorsunuz. Şunlara bak, bunlara bak diyorsunuz. kırkı geçtikten sonra sorarsa zaten hemen söylüyorsunuz. Üstad diyorsun bak bu böyle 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 böyle. Şunlar önemli, bunlar kritik, buralara bak. Az kalmış çünkü ben de kırk beş olduğum için. Şimdi hani bakıyorsun mesafe pek kalmamış. <laughs> Yani maksimum kırk yıl daha var. O maksimum yani. Geriye bakıyorsun olan olmuş, biten bitmiş. Ne yapacaksın? Karşı tarafta da aynı durumda her şeyi söylüyorsun. Benden büyüklerle karşılaşırsak zaten oturuyorum ne öğrenirim diye bakıyorum yani. Böyle elli beş altmış yaşında birisi ne öğrenirim diye sesimi çıkartmıyorum. Dinliyorum. Şunu şöyle yapar mıyız, bunu böyle yaparız. Hiçbir şey bilmiyormuşum gibi ondan ne öğrenebiliyorsam öğreniyorum. Benden büyüklerden çok şey öğrendim. Öğrenmeye de devam edeceğim yani. Siz tercih etmeyebilirsiniz. It's up to you. Yani we don't care açıkçası yani. Hiç umurumuzda değil. Hiç umurumuzda değil. Ya ben işveren olsaydım, bilmem ne olsaydım falan. Yani bayağı dalga geçerdim ya şu anda. yirmi otuz yaşında çocuklar karşıma geçse bayağı bayağı dalga geçerdim. Sırf onun için insan kaynakları birimi kurardım yani. <laughs> yirmi yaşındakilere dalga geçmek için. <laughs> Bu tavrı gösterenler ama ciddi, ya ben işte dil öğreneceğim, oturacağım, işte fizikle uğraşacağım, felsefe benim için önemli, işte şu mühendisliği yapacağım, bu mühendisliği yapacağım derse adam, o tamam benim odama geliyor zaten. Odamda ben uzun uzun konuşuyorum, raflardan kitap çekiyorum, al diyorum bak bunu oku, sorun varsa on gün sonra gel konuşalım. Yani böyle